Cenker, turu hazırlasana.
Gördüğünüz gibi eşim ve çocuklarımız geziyoruz.
Efendim Allah bağışlasın öncelikle.
<laughs> Ne dedim ben?
Bir daha alabilir miyiz? Ne dediniz efendim?
Hayır, yok bir şey. Bizim çocuk geliyor arkada. Gördüğünüz gibi.
Ailece geziyoruz.
Nasılsınız?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyiz.
İyiyiz, çok şükür maşallah.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Var mı dedikodu?
Teşekkür ederiz.
Dedikodular sizde aslında.
Size soralım.
Son mideyi aldırdık, geri taktırdık.
<laughs>
<laughs> Sonunda artık kaliteli şeyler seviyoruz. <laughs> Bana ne diyor doktorum?
<laughs>
Nedir durum Seren Hanım?
<laughs>
Son durum? Her şey yolundadır inşallah, iyisinizdir.
Şimdi her 1,5 kilo aldım.
Evet.
Ya benim için tabii 1,5 kilo almak bile bir çok önemli. Çünkü ölümden döndüm biliyorsunuz.
Evet.
Ama şimdi çok iyi hissediyorum kendimi. Yani böyle benim sokaklarda yürümem falan siz aslında biliyorsunuz. Mümkün değildi. Çünkü tuvalet olmayan hiçbir yere gidemiyordum.
Evet.
<laughs> Bayılıyordum, kusuyordum. Tuvalete gidiyordum.
Ya şimdi çok iyi. Vallahi şimdi hatta
Organlarım iflastaydı ama şu an çok iyi.
Şu an sağlıklı beslenebiliyor musunuz?
Besliyorum, şimdi yemekten geliyoruz Arto'yla.
besledim. Şimdi yemekten geliyoruz. Güzel kebap yedik.
<laughs>
Ve en önemlisi artık Seren gazinolara başlıyor. <laughs>
Öyle mi efendim?
Evet, sahneye dönüyoruz.
Evet.
Yani Arto da o beraber şey yapacağız. İşte herhalde bir iki ay içinde hazır oluruz en geç.
Doktorlar ne diyor bu arada? Yani sizin tam anlamıyla toparlanıp böyle gerçekten sağlıklı günlere tam anlamıyla kavuşmanızı için bir tarih veriyorlar mı veya?
Şöyle zaten şey ne denir? Beni ameliyatımı yapan Profesör Alper Çelik Türkiye'nin en önemli hocalarından bir tanesi. O zaten bana yapılmaması gereken bir ameliyat olduğunun açıklamasını daha önceden yapmıştı. Bana bu ameliyatı yaptıktan sonra birkaç ay içinde eski enerjime kavuşacağımı, kilo alacağımı, organlarımın da kanla beslendiği için organ yetmezliğine gitmeyeceğini, duracağını, karaciğerimin iyileşeceğini hepsini söyledi. Yavaş yavaş iyi hissediyorum. Tabii ki daha yeni ameliyat oldum. Daha her şey çok yeni. Daha hala 44 kiloyum ama sonuç olarak 1,5 kilo aldım. Buna da şükür.
Evet.
Fenalaşmıyorum yemekten sonra.
Aynen.
Güzel yürüyüşlere çıkıyoruz arkadaşımla.
<laughs>
Bir hedef belirlediniz mi kendinize, şu kiloya gelip aslında artık yapmak istiyorum diye?
Size bir şey söyleyeyim mi? İnsanın canı o kadar kıymetliymiş ki yani böyle kaybedince anlıyorsunuz. Yani şu anda kaç kiloya gelirsem geleyim umurumda değil, sağlığım yerinde olsun. Ben gerçekten ölüyordum yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden benim için ha tabii ki çok kilolu olmayayım gene. Yani bir 55'e falan.
Peki
Yani yine en güzel ben olayım diyorsun.
Seren Hanım, insanlara ne
Estağfurullah.
<laughs>
tavsiye edersiniz? Zayıflama kurunu hani haberlerde de izliyoruz. İyi kötü şeyler oluyor ama ne yapmaları lazım sizce yani?
İnsanlara şunu söyleyeyim. Bütün güzeller şanslı demek değildir. Bütün güzeller de mutlu değildir.
Yani
Yani en güzel olunca en mutlu olmuyorsun. Öyle bir şey yok.
peki
O yüzden Bir de güzelin düşmanı en güzeldir. En güzel olmaya çalıştıkça
Düşmanı zaten.
kendinize bir şey, kendine kötülük yaparsın.
Kendin olursun her zaman.
Hepimiz biraz daha iradeli olup, ben sonuçta alkol almıyorum. Arto da biz yıllardır sahnedeyiz, alkol içmeyiz, sigara içmeyiz, kötü alışkanlığımız yok. Birazcık spor yapacağız.
Evet yani
Biraz ağzımızı tutacağız. Yemeklerden sonra böyle yürüyeceğiz.
ama Seren'le de yemeğe gitmemek mümkün değil. Seren yemek yemeyi çok seviyor. Ben çok seviyorum. Dediğimiz gibi hiç alkol, uyuşturucu, sigara hiçbir şey kullanmıyoruz. Yıllardır da kullanmadık. Dolayısıyla tek eğlencemiz bari o sosyalleşme olsun diyoruz. Ama galiba bunun yerine artık spor salonları bizi bekler.
Evet.
Arto Bey, sizde de bir hafif bir göbek görüyoruz.
<laughs> Amerika'yı yedi ya.
Amerika'daydım biliyorsunuz 4 aydır. Amerika'yı yedim yani.
Bütün Amerika'yı yedi. <laughs> Bütün Amerika'yı yedi.
Amerika'yı yedim gerçekten yani.
Nasıl yani?
Yemekten, siz yememekten şikayetçisiniz herhalde biraz.
Arto Kolomb, Kristof Kolomb kim?
Amerika'da obezlik çok herhalde değil mi?
Çok. İşte onlardan ben de bir Amerikalı olarak. <laughs> Yani çok tabii ama çok da fit insan var. Biz biraz şımarığız bu konuda. Yapacak bir şey yok. Vereceğiz kiloları. Ne yapalım?
Peki Amerikan kebabı mı, hamburgeri mi, Türk kebabı?
Kebabı Amerika. Ya yok ya, devamlı Türk yerlerindeydim. Ben biraz da tutucuyum yemek konusunda.
Mustafa Bey de geliyor.
Mustafa Bey geliyor.
Ay Allah, Tohma.
Ay Tohma Bey. Biliyorsunuz Tohma muhteşem bir yağ çıkartıyor kendi adıyla.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ne zaman çıkacak belli değil ama onun, değil mi?
Şimdi asıl toparlıyoruz ya. Bir 10 güne falan çıkarız.
O kadar az kaldı mı?
Tabii tabii kısa kaldı.
Seren Hanım hemen soralım.
Wow.
Aileyle tanıştınız.
Evet.
Daha önce tanışmışsınız ama hafta sonu birlikteydiniz. Evlilik var mı efendim? Konuştunuz mu bu konuları?
Ya.
Ya işte istiyor da ben pek şey yapmıyorum.
<laughs> Kaç kere teklif etti benim yanımda ama güzel bir baba yüzük istiyoruz.
<laughs> Ama yok, ben hiç öyle şey istemem.
<laughs>
Ailesine benim
Biz rahatız böyle, iyi.
Ay o hiçbir şey istemiyor ya, ben istiyorum.
ailem gibi çok.
Ben zengin seviyorum. O fark etmiyor onun için. <laughs> Ben Gülben Ergen gibiyim. Yani ben zengin seviyorum bana. Yani.
Gözümün bebeği kaçtı galiba şarkı.
Bak. Dün dün dün. <laughs> Alo.
<laughs> Biz çok iyiyiz ya.
Yani öyle.
Güzel güzel, her şey yolunda böyle.
Böyle çok iyiyiz.
Sağlığına kavuştu ya artık, ondan güzel
Her şey çok iyi.
Aynen.
Yani onu vallahi önce Allah'a, sonra hocaya, sonra da Tohma'ya borçluyum
mutluluk yok bizim için.
Biz duyduğumuza göre siz ameliyata girerken Mustafa Bey ağlamış galiba.
sağlığımı. Çok iyi baktı bana. Çok ağlamış.
Evet doğrudur. Yok o saklanacak bir şey değil. Çünkü sıkıntılı bir ameliyat sonuç olarak.
Ya gerçekten kötü girdi yani.
Ve ameliyattan çıkacağını da doktorları da hani her şey sıkıntılı bir ameliyata giriyoruz dedi. Sevdiğim insan, hayatımdaki insan tabii ki ağlarım yani.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
<laughs> Ha, işte böyleyiz.
Ya işte bugünün Romeo Juliet'leri.
Sahneyi soralım efendim. Sahneye birlikte mi olacaksınız yoksa?
Canım çok teşekkür.
Sahne tekrar olacak. Birlikte de olacağız. Seren ayrı da çıkacak.
Hı hı.
Beraber de çıkacağız.
Yani hem gazinolar var hem bol bol kadınlar matinesi var. Çok var. Fakat Yeni başladığımız için, Seren de yeni sağlığına kavuştuğu için herhalde birkaç ay içinde hepsi başlıyor. Ona göre sevgililer günüyle belki, <laughs> ha? Sevgililer günüyle belki diyorum.
Sürpriz.
Ha?
Hazırlanırsak yani televizyon.
Aynen.
Seren Hanım, sahne için kıyafet baktınız mı? Son zamanlarda sahne kıyafetleri çok konuşuluyor.
Mustafa açık kıyafet giydirtmiyor.
İşte o yüzden hiç pahalı.
Bana bak.
<laughs>
<laughs> Mustafa açık kıyafet giydirtmiyor.
Sahne pahalı bir iş ve herkes çok ucuz giyiniyor. O yüzden benim çıkmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Vay! Don don.
<laughs>
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Çok
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler,
mersi çocuklar.
Sağ olun.
sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bebeğim geri.